Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli olan fırında köfteli orman kebabı tarifimi paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabımızın içerisine bir adet rendelenmiş kuru soğanı alalım. Üzerine yaklaşık yarım kilo kadar kıymamızı ekleyelim. 1 su bardağından bir parmak eksik galeta unu veya bayat ekmek içi de kullanabilirsiniz. 2-3 diş rendelenmiş sarımsak, yarım çay kaşığı kadar karbonat, 1 adet yumurta, birkaç dal ince kıyılmış maydanoz, yeteri kadar tuz, karabiber, kimyon ve kekik ve 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip köftemizi güzelce yoğuralım. Ve daha sonra üzerini kapatarak yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Bu sırada diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Dikdörtgen borcamın içerisine 2 adet orta boy küp küp doğranmış olan patatesi alalım. Ve yine 2 adet alacalı soyulup küp küp doğranmış patlıcan, 2 adet yine küp küp doğranmış kabak, 1 adet orta boy diğer sebzelerden biraz daha küçük olacak şekilde doğranmış havuç ve üzerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ gezdirip güzelce karıştıralım. Her tarafı yağlanacak şekilde ve üzerini düzeltip 250 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 20 dakika kadar kızarmalarını sağlayalım. Bakın fırından çıktı, hafifçe kızardı sebzelerimiz ve 1 saat buzdolabında bekletmiş olduğumuz köftemizi bir kez daha karıştıralım ve misketten biraz daha büyük olacak şekilde yuvarlayalım. Kızartmak için tavamızın içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kızdıralım ve üzerine köftelerimizi ekleyelim. Çevirerek her tarafı eşit şekilde hafifçe kızaracak şekilde kızartalım. Çok fazla kızarmasına gerek yok. Daha sonra kızarmış olan köftelerimizi fırınlamış olduğumuz sebzelerin üzerine alalım. Ve üzerine ben yaklaşık bir kase kadar konserve bezelye ekledim. Taze bezelye de olabilir. Ve köfteleri önceden kızartmış olduğumuz yağın üzerine 1 adet kırmızı kapya biber, 4-5 adet sivri biber veya çarlistan biber. Onları da küp küp doğrayıp yağın üzerine ekleyelim. Biberleri birkaç dakika kavurup üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Birkaç dakikada bu şekilde kavuralım. 2 adet orta boy domatesin kabuklarını soyarak rondodan geçirelim ve üzerine ekleyelim. Birkaç dakikada domatesi pişirelim. Üzerine az bir miktarda tuz ve kekik ekleyelim ve 2 su bardağı kadar su ekleyip bir taşam kaynamasını sağlayalım.
Ve daha sonra borcamdaki sebze ve köftelerin üzerine dökelim. Hafifçe sebzeleri ezmeden karıştıralım ve üzerini düzeltelim. Ben üzerini çeri domatesle süslemek istedim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Daha sonra bir adet yağlı kağıdı elimizde buruşturalım ve ıslatarak borcamın üzerine yerleştirelim. 200 derecelik ısınmış fırında yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde pişirelim. Üzerindeki kağıdı alarak üzeri kızarana dek yaklaşık 10 dakika kadar üzeri açık olarak pişirelim. Ve köfteli orman kebabımız servis için hazır. Yanında pilavla birlikte servis edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.